Merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bağlamamızın bir tane burgusu sıkışmış. Ya şu burgu ne yapıyorum, ne ediyorum bir türlü çıkaramıyorum. Bunu nasıl çıkaracağını göstereceğim, göstereceğim size arkadaşlar. Eğer bunu fazla zorlarsak bu burguyu kırarız. Bunun e, çıkarmanın basit yöntemi şudur arkadaşlar. Bir tane e, ben bir kurşun kalem e, buldum. O kurşun kalemin şöyle şurasını keseceksiniz. Bunu bu dönmeyen burgunun arka tarafındaki delikte, arkadaki delik, bak dönmeyen burgu buydu. Arkadaşlar bu delikten kurşun kalemimizi ne yapıyoruz? Böyle şu şekil oradan yerleştiriyoruz arka taraftan. Bu bir tane ağır bir şey, bir metal ya bir şeyle, mesela ben e, penseyle vuracağım bunu çıkması için. Buranın deliğe girecek şekil, şu deliğe girmesi için, yani şu burgu sıkışmış. Onu nasıl çıkaracağını bu şekilde buradan vuracağız şu şekilde arkadaşlar. Şey yardımıyla. Bakın iki kez vurdum. Burgumuz çıktı. Yoksa e, burgumuzu kırarız. Yeni burgu almak zorunda kalacağız. Operasyon iş bitmiştir. Eğer videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.